E, nefes almanın ne kadar kıymetli olduğunu, sağlıklı bir bünyenin ne kadar değerli olduğunu, e, paranın...
Evet.
Bıraksaydım kendimi çoktan, yani belki de gidişe daha kötü olabilirdi, daha uzayabilirdi süreç. Ama ölümü de düşündüm.
Yani. Akşam aradılar, dediler ki pozitifsin, koronasın. Ya hayır olamaz yani, nasıl böyle bir şey olabilir?
Ben özel bir hastanede sağlık memuruyum. Yıllardır buradayım. Elinde büyüdüm derler ya, işte öyle bir yer burası benim için. Güzel bir ekibim var. Yıllardır aynı yeri paylaştığımız, <laughs> bazen neyse, belgesele bağlamayacağım. Pandemi döneminin ilk haftalarıydı koronaya yakalanmam. Yüksek ateş ve halsizlik ile başlayan belirtiler test sonucumun pozitif gelmesiyle netleşti. Karantinayı hastalığı evde pozitif geçiren eşim ile birlikte geçirmem ve bunun zor olacağı düşüncesi hastanede, serviste hatta yoğun bakımda yatan iş arkadaşlarımın olduğunu öğrenmem ile inanın çok şanslı olduğumun ve Rabbime ne kadar şükretsem az geleceğinin fikrine bıraktı. Tabii bu süreci hastanede ve yoğun bakımda ciddi şekilde ölümle burun buruna geçiren mesai arkadaşlarım benim kadar şanslı değildi. Ve yaşadıkları inanın onlar için çok ağır. Ve ben de bu durumda kendimi es geçip nasıl başardılar sizlere sunmaya karar verdim. İyi seyirler. Ve şimdi de Covid günlerindeki en yoğun çalışan bölümlerden birisi yoğun bakımlardan birindeyiz. Sizlere bugün kocaman yürekli adamı tanıtacağım. Levent KÜÇÜK ama kocaman yürekli adam. Kendi hastasına bir annesi gibi, babası gibi kendi sevdiği dostuna bakan bir insan. Levent KÜÇÜK. Aslında küçük değil o. O kocaman yüreğe sahip bir adam. Kendisi özel bir hastanenin yoğun bakım sorumlusu ve bu süreçte gerçekten çok savaş verdi. Ben Levent'i çok iyi tanıyorum. Ee, yıllardır dostum, arkadaşım. Levent'ciğim hoş geldin kanalımıza, Halil'in Teknesi'ne.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun öncelikle size de kanalınız.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Bu kanalda bu duygu düşüncelerimi yer verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol.
Ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz Amasya doğumluyum.
Amasya Suluova Sağlık Meslek Lisesi mezunuyum. Yaklaşık dört yıldır da bu kurumda beraber çalışıyoruz. Yoğun bakımda sorumlu hemşire olarak çalışıyorum. Evet, anlattığınız gibi zor zamanlarımız oldu. Tabii bayrağı en önde götürenlerden biri olarak çok şeyler yaşadık.
Ben şimdi şöyle adlandırıyorum. Covid on dokuza yakalanmadan kendini ve ekibini çok iyi destekleyerek ve motive ederek motivasyonunu çok yüksek tuttun ve süreci çok güzel bir şekilde geçirdin. Tebrik ediyorum seni öncelikle.
Ee, teşekkür ederim. Aslında bu bir ekip çalışması.
Hı hı.
Sadece tek başına olacak bir şey olmadı hiçbir zaman. E, tabii bunlar da sizlerin de ve yönetimimizin de çok katkısı oldu. Çünkü böyle bir salgın pandemi olayında bizler de hani ne yapacağımızı aslında bir anda olunca karar veremedik. Ama yönetimimiz bu konuda bizi çok destekledi ve arkamızda dik durdular. Dik durunca da biz bayrağın yere düşmemesi için canla başla savaştık. Biz Atatürk'ün evlatlarıyız. Hiçbir zaman bayrağımız yere düşmedi. Covid'de de bayrağımızın yere düşmemesi için ekip halinde, yönetim halinde, hastanemiz genelinde herkes canla başla çalıştı. Yoğun bakımdaydım. Yoğun bakıma biliyorsunuz son zamanlarda hastalar alınır. Yani son zamanlarda derken kritik dönemde alınır. Yoğun bakım olmayan, yani yoğun bakım ihtiyacı olmayan hastalarımızı serviste takip ettik. Ama tabii yoğun bakıma indikleri zaman biz çok şeyler yaşadık. Yaşadıklarımız da kolay şeyler değildi.
E, çok çaba sarf ettin ve bu safhada psikolojini korudun.
Evet.
Nasıl korudun?
Aslında psikolojimizi korumak kolay iş olmadı. Benim için de zorlu bir süreçti. Çünkü o kadar duygu bütünlüğü, yani duygularımız karıştı ki bazen hani anlatılmaz yaşanır den, denir ya, anlatılmaz aslında, yaşamak gerekiyor. Ee, kısaca benim yaşadıklarım da aslında e, kolay değildi. Ama ben güçlü olmak zorundaydım ki ekibim de güçlü olsun. Tabii dönem dönem çekilip odaya ağladığımız günler de oldu. Ee, bunu ekibim dahi hiç kimsenin e, haberi olmadı, farkına varmadılar. Tabiri caizse komutan düşerse herkes düşer.
Evet.
Biz bu bilinçle hep e, çalıştık. Hala da o şekilde çalışıyoruz. Ekibime sonsuz teşekkür ediyorum. Onlar da çok dik durdular. Tabii ki dönem dönem onların da e, duygu bozuklukları yaşadıklarını gördüm. Gerekirse izinler verdik, gerekirse istirahat ettirdik, mola e, verdik. Hani e, beraber bir bardak çay içtik ya da kahve içtik. Bir şekilde e, motive etmeye çalıştık. Bunu da başardığımı düşünüyorum.
Ben hakikaten tebrik ederim bu konuda. Benim merak ettiğim veya bizi izleyenlerin merak ettiği bir konu var. Ekstübe, entübe çok duyuyoruz bunu. Ne demek ekstübe, entübe?
Yani entübe dediğimizde e, so, ileri yaşam desteğinin bir parçası olan e, solunum destek cihazlarına bağlanma işlemi, entübasyon dediğimiz bir olaydır.
Hmm. Evet.
Bununla da hastanın e, ağzından bir hortum yardımıyla akciğerlerine gönderiyoruz.
Ve oradan akciğerlerini solunum cihazlarıyla havalanmasını, yani nefes alıp vermesini sağlıyoruz.
Evet.
Bu bizim için entübasyon oluyor. Yani entübe e, anlamına geliyor.
Kurtarmak için bir hamle yapıyorsunuz.
Evet, bir hamle yapıyoruz. Yani şöyle düşünebiliriz. Aslında hasta nefes almıyordur e, ya da nefes almak için çabalıyordur. Biz ona biraz daha yardımcı olup o akciğerlerini dinlendirmek ve belki de biraz uyutup rahatlatmak için yaptığımız bir işlem. E, Bunda da başarı oranlarımız gerçekten Covid döneminde de çok yüksekti. Ekstübasyon da bu hortumun işte ağızdan çıkarılması ya da sizin gibi benim gibi nefes alan hastalara söylenmektedir.
Peki Levent, tabii ki hayatında mutlaka değişik üzüntülerin, mutlulukların olmuştur. Ama bu üç ay hakikaten herkesin, yediden yetmişe herkesi etkileyen bir üç aydı ve hala devam ediyor.
Evet.
E, ciddi riskler, ikinci dalga geliyor diyorlar. Ama şunu merak ediyorum. Bu yaşadıklarınız neler ifade ediyor? Hayatında nasıl bir üç ay, nasıl bir dört ay geçti?
Yani aslında şöyle, tabii bu salgın bizlere çok şeyler öğretti. Bizlere öğrettiği en büyük şey birbirimize tutunmayı, bağlanmayı öğretti.
Evet.
Sevgiyi, saygıyı, değer bilmeyi daha fazla gösterdi. Yani şimdi çok karışık bir duygu aslında. Bu üç aylık, dört aylık süreçte çok şeyleri yaşadık. Ülke olarak, dünya olarak aslında yaşadık. Nefes almanın ne kadar kıymetli olduğunu, sağlıklı bir bünyenin ne kadar değerli olduğunu, paranın mal, mülk, mutluluk getirmediğini, değerli olmadığını gördük.
Evet. Evet.
En büyük sağlık, yani en büyük değer, en büyük kıymet sağlıklı bir beden olduğunu anladık.
Evet. Peki mutlaka mutlaka seni çok etkileyen, çok üzüldüğün bir an, hatıran var mı aklında? Çok kısa bir şey anlatabilir misin?
Şimdi aslında bu soruyla beraber ben bir nebze de olsa gözlerim dolmaya başladı. Çünkü çok zor günlerdi. Arkadaşımızın hastanemizde yatması, yoğun bakıma indirmemiz bizler için gerçekten zor bir süreçti. En büyük yaşadığımız duygu, benim yaşadığım duygu, hekimlerimizden birinin yoğun bakıma inmesi ve sonucun nereye gittiğini biliyor olmamız çok kötü bir şeydi. Yani ya kaybedecektik ya yaşayacaktı. İki seçeneğimiz vardı ama hekimimiz için onu kaybetmek yüzdeye vurursak atıyorum yüzde altmışlardaydı. Yani yarıdan daha fazlaydı. Ailesiyle görüştürmek istediğimizde onun o bakışları, onun çaresizliği, ailesiyle duygulanması.
Kocaman yürekli adam. Levent, Levent, sen her hastaya kendi sevdiklerin gibi bakan ve ilgilenen birisin.
Teşekkür ederim.
Hatta ben biliyorum ki benim yakınım yoğun bakıma yattığı zaman sen bana, ben bilgi istediğin zaman Halil'cim sana şu anda bilgi vermek istemiyorum. Çünkü şu anda süreçte işleyen bazı şeyler var. Ben seni negatif de yapabilirim, pozitif de yapabilirim ama beklemen gerekiyor diyorsun. Çok güzel bir başarı bu. Profesyonel davranıyor. Çok takdir ediyorum seni bu konuda. Bu yoğun bakım sürecinde yaşadıkların seni böyle çok mutlu eden, çok sevindiğin bir anın var mıydı?
Aslında yoğun bakımda çalışırken biraz önce de bahsettim. Duygularımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Ben duygusal davranamam.
Evet.
Ama tabii biraz önceki yaşadıklarımız o duygu birikiminin patlamasıydı.
Evet.
Ee, şimdi biz duygularımızı kendi içimizde yaşarız. Eğer duygusal davranırsak ne senin hastana ya da bir başkasının hastasına faydamız olmaz.
Doğru.
Biz yoğun bakımcıların en büyük başarısı duygularımızı kontrol altında tutabilmemizden geliyor. Eğer duygumuzu kontrol altına tutarsak biz daha başarılı oluyoruz. Şimdi biraz önce de bahsettiğim kendi hastan olduğunda dahi bir yerde sizinle hasta yakını, hasta ve hasta yakını olarak görmek zorundayız sizi. O yüzden de e, biz mutlaka sizin hastanızı anne babamız gibi görüp ama e, hasta yakını olarak değerlendirip size öyle bilgi vermemiz gerekiyor. Tabii ki de yoğun bakımda çok mutlu olduğumuz anlar olmadı mı? Kesinlikle oldu. Yani bazen diyorum ki aslında yaşadıklarımı bir kitap haline getirseydim, hani der, derler ya, yani roman olur, hikaye olur, çok büyük şeyler yaşadım. Covid sürecinde de bunun gibi birçok şeyler yaşadım. İşte bir hemşire arkadaşımızın, genç bir hemşire arkadaşımızın yoğun bakıma solunum sıkıntısıyla gelmesi, onu biraz uğraşıp hani çok emek harcayıp makineye bağlanmadan kurtarmamız ve onu yoğun bakımdan servise taburcu etmemiz, eve giderken bize bir teşekkür için yanımıza gelmesi, zor şartlarda gelip solunum cihazına bağlanacak olması, sadece ona değil bütün hastalarımıza emek harcayıp evine taburcu ettiğimizi görüyorsak ve onlar bizi tekrar ziyarete geliyorsa sevinç kaynağı, gurur kaynağı. Ee, mesela gebelerimiz oldu. Onların bize yazdığı bir ufak notlarımız var. Yani bunlar da bizleri o kadar çok mutlu ediyor ki karnında bir tane çocuğu var, evladı hiç görmemiş ama şimdi e, annenin çocuğunu görememesi, hatta çocuğunun varlığını bile hissedememesi, onu uyutmamız ama çocuğu için bizler de çaba harcamamız, daha sonrasında onu evine taburcu edip bizi ziyarete gelmesi çok büyük e, gurur kaynağı ve sevinç kaynağı. Tabii biz hep bunlarla aslında biraz da motive oluyoruz. Çok şükür.
Evet.
Yani başarı oranlarımız, hayatta kalma, tabii takdir ilahi, hani biz biraz daha e, aracıyız yoğun bakımlarda.
Amenna.
Yani gerçekten yoğun bakımcıların, yani yoğun bakımcıların demeyelim ama tüm hemşirelerin, sağlık çalışanların her birinin ayrı bir sihirli dokunuşu var.
Evet. Evet.
Biraz önce de konuşmanın başında söylemiştim ben, bu ekip işidir. Tek başına hiçbir zaman bir şey yapamazsın. Yani Levent bayrağı dik tuttu, düşürmedi ama arkasında devasa bir güç vardı. Ee, bu buzdağının görünen kısmı, görünmeyen kısmında çok kahramanlar var. Yeri geldi bizlere ara öğün dağıtarak yönetimimiz destek verdi. O ara öğünü atlamamak için dağıtım yapan garson arkadaşlarımız, yemekhane görevlileri tek tek insanların gözüne baktı, sen aldın mı demeden almamızı istedi ve içmemizi yememizi istedi. Vücut direncimizi yüksek tutalım istediler. Bunda da sadece tek başına kimse hiçbir şey yapmadı.
Levent'in bir e, makalesi var bu pandemi günlerinde yazdığı.
Evet.
Makaleye videonun altında bir link atacağım. Oradan bakabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Ben okudum. Hakikaten tüylerim diken diken oldu. Çok güzel yazmışsın. Kalemine, eline sağlık Levent'ciğim. Diline sağlık ayrıca.
Teşekkür ediyorum.
Ekibinle sana teşekkür ederim. Bu pandemi döneminde çok şeyler başardınız. Elinize kolunuza sağlık. Biz size ne kadar teşekkür etsek azdır.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Ve ekibinle başarılı yeni dönemler dilerim. Yeni hayatlar kurtarmaya inşallah devam edersiniz. Söylemek istediğin bir şey varsa buradan kanalımızdan.
Ben son kez sizlere çok teşekkür ediyorum. Böyle bir dönemde bizim de duygularımızı dile getirmemize vesile oldunuz. Sağlık her şeyin önünde geliyor. Para, pul çok önemli değil. Önemli olan saygı, sevgi ve sağlık. Biz sağlıkçılar olarak en son şunu diyoruz, son hastanı çıkart, maskeni at diyoruz. Son hastamızı çıkartıp maskemizi at, atacağımız günleri canla başla bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Türkiye'mize Allah yardımcısı olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol Levent'ciğim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.